Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta şehir yapma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Ömer abim var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum Efe.
Evet arkadaşlar, bu bölümde şuraya <laughs> gördüğünüz gibi şurada eskiden bir süpermarket vardı arkadaşlar.
<laughs>
Biz e, bu, abim daha doğrusu bu kırmızı kırmıştı önceki bölümde bildiğiniz üzere. Ee, ancak yani buraya yeni bir süpermarket yapacağız falan demiştik ama sonra vazgeçtik arkadaşlar. Buraya onun yerine bir sinema yapacağız. Hani süpermarketi birazcık daha dış taraflara yapacağız. Hani yeni süpermarketi. Buraya sinema yapacağız arkadaşlar. Yani şu anlık aklımızda o var. Gördüğünüz gibi bir tık buraları küçülttük sinema için ve sinema için üç kat falan planlıyoruz. Öyle üç tane salon olacak falan işte. Yapınca görürsünüz kısacası. Ee, öyleyse hızlı çekim başlasın mı abicim?
Başlasın Efe.
Evet, hızlı çekim başlasın.
Do you know where secrets go? 'Cause I've forgotten mine. They've slipped out of my control and you know where they hide. Mm. Your love's a little heavy, you're touching me already and it's working up my nerves. You should probably forget me, 'cause I'm terrified you'll get me when I'm at my worst. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. So run! Pack up your bags and run. Once you see the truth, you'll be over it. Run! And when it's all said and done, run! Mm, mm, you just gotta run. I could whisper sweeter things and back to me you'd crawl. Puppeteer your lover's strings, but it's not love at all. My ego's still providing, I'm not the one who's driving, but I can't find the brakes. Yeah, girl, there's no denying that even though I'm trying, I'm your next mistake. I'm falling in deep. You should take me at my word. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. So run! Pack up your bags and run. Once you see the truth, you'll be over it. Run! And when it's all said and done, run! You know you gotta, you know you gotta, you know you gotta run.
You know you gotta run. You just gotta run. You just gotta run.
Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you denying, but I know that I made it clear. I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer. I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer. I'll be closer. I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer.
I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer. Turn it all out, tell me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh. You deserve to be loved, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved. You deserve to be loved. Struggling 'cause I'm all you have. You should know that's all in your head. 'Cause it's been weeks and you're not okay. You're putting off what's coming. It's alright to be scared of being lonely. Don't you know that you deserve to be loved? To be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be Loved. You deserve to be loved. You deserve to be. You deserve to be loved. You deserve to be.
Do you know where secrets go? 'Cause I've forgotten mine. They've slipped out of my control and you know where they hide. Mm. Your love's a little heavy, you're touching me already and it's working up my nerves. You should probably forget me 'cause I'm terrified you'll get me when I'm at my worst. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. So run! Pack up your bags and run. Once you see the truth, you'll be over it. Run! And when it's all said and done, run! Mm, mm, you just gotta run. I could whisper sweeter things and back to me you'd crawl. Puppeteer your lover's strings, but it's not love at all. My ego's still providing, I'm not the one who's driving, but I can't find the brakes. Yeah, but girl, there's no denying that even though I'm trying, I'm your next mistake. I'm falling in deep. You should take me at my word. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. So run! Pack up your bags and run. Once You see the truth, you'll be over it. Run. And when it's all said and done, run. You know you gotta, you know you gotta, you know you gotta run. You know you gotta run. Run. You just gotta run. You just gotta run.
Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you denying, but I know that I made it clear. I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer. I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer. I'll be closer.
I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an gördüğünüz gibi sinemayı bitirdik. Bayağı uzun sürdü. Biz de bittik yani. Bir buçuk saattir yapıyoruz bu yapıyı. Çok uzun sürdü. Ee, istersen tanıtmaya başlayalım abicim. Ee, nereden başlayalım?
Buradan direkt girişten başlayalım.
<clears throat> Evet.
Arkadaşlar ilk önce bir etrafını dolaş.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki tabloları şey diye düşündük. Hani şu sinemaların böyle aynen film posterleri tarzında şeyler olarak düşündük bunları.
Film posterleri.
Ee, o yüzden koyduk. İçeri geçelim istiyorsan abi.
Evet gelin.
İçi
Burası misafirler için bekleme alanı. Misafirler dediğim müşteri.
evet.
Ondan sonra burası ım, yiyecek içecek falan için.
Aynen patlamış mısır var. Burada kola, gazoz falan var.
Burada da fıskiye var.
Şelale. <laughs> Evet.
Görüntü olsun diye koydum. Burada da sinema biletleri falan satılma yeri.
Burada aynen, sinema V I P paketi alın arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Hadi gel. Aşağı inelim. Ee, burada yine film posterleri.
Ve arkadaşlar böyle gidiyoruz. Burada da bir poster var. Ondan sonra burada salonlar yazıyor. Salonlara doğru gidiyoruz. Arkadaşlar durun dur dur. Bu, bu salonları yapmak gerçekten çok uzun sürdü.
Ah. Evet, ikisi de çok. Bu arada arkadaşlar biz ilk önce üç salon düşünmüştük.
Evet. Bak bak hiç kenarları falan göstermeden dümdüz tuvalete doğru git.
Ee, bu arada arkadaşlar biz şey üçüncü hani üçüncü salonu yapacaktık ama e, aşırı uzun sürdüğü için bu iki salon üçüncü salonu yapmadık.
Pis olsun.
Evet, burası tuvaletlerimiz gördüğünüz gibi. Burada erkek ve kız tuvaleti var. Ya içinde de herhangi bir değişiklik yok gördüğünüz gibi tuvalet işte normal tuvalet. Burada el yıkama yerleri falan var. Kızlar tuvaleti de aynı şekilde yani hiçbir değişiklik yok. Bu şekilde.
Ondan sonra İşte yarasalar var, bir şey olmaz.
Salonlarımız. Gördüğünüz gibi <laughs> besliyoruz.
Onları biz besliyoruz.
Gördüğünüz gibi içi bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu ekran olarak düşündük ama hani şey o yansıtmalı olandan değil, direkt ekran olarak düşündük. Ee, burada gördüğünüz gibi bunları hoparlör olarak düşündük. Burada da oturacak yerler falan filan var ve karanlığı ışıklandırması bence çok iyi. Ee, şuraya geçelim istiyorsan. Burası salon iki, burası salon bir. Gördüğünüz gibi burası da aynen farkı yok.
İkisi de aynı bu arada arkadaşlar. Hiçbir farkları yok.
Gördüğünüz gibi bu şekilde sinemanızı izleyebiliyorsunuz. Ee, bayağı sürdü bu arada bu ikisi yapmak. İlk de biz üç dört salon falan yaparız diye düşündük ama sonra bu ilk salonu yaptıktan sonra ben direkt vazgeçtim çünkü çok uzun sürdü. Ee, ne yapıyorsun abi? Ha, ışığı mı şey yaptın?
Yani buradan ışık giriyor da.
Evet, daha iyi oldu bence. Ee, güzel bir salon oldu. Ay <laughs> kapı koydu önüme. Gördüğünüz gibi bu şekilde salonlarımızda. Ee, onun dışında başka birçok detayı yok yani. Bu şekilde oldu. Bayağı uğraştırdı. Şu şekilde. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapı oldu. Bence etrafı falan uyum sağladı gibi, yani güzel göründü. Her neyse, ee, o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Ha bu arada süpermarket için özelenler like'a, like butonuna bassın.